Merhaba arkadaşlar. Bugün bana sıkça sorulan sorulardan birini cevaplayacağım. Tweetbot nasıl indirilir diye. Çünkü bazı arkadaşlarımız bunu indirmiş fakat kurduktan sonra çalıştıramamışlar bu programı. Bugün size nasıl indirileceğini ve nasıl çalıştırılacağını anlatacağım. Hadi başlayalım. İlk önce Türkiye'deki Apple Store'daki fiyatını göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi 41.99, yani 42 lira. Çünkü mevcut ücretsiz Twitter programları Twitter'ın tüm özelliklerini kullandıramıyor. Bundan dolayı da Tweetbot bir uygulaması var ve bu uygulamayla tüm özelliklerini kullanabiliyorsunuz. İndirmeniz için ilk yapmanız gerekenlerden birisi, zaten açıklama kısmında bunu sekmesine atacağım. Tweetbot 1.0.1 sürümünü şuradan indirmeniz gerekiyor torrent'tan. Daha sonra ikinci sürümünü indirmeniz gerekiyor. Aynı şekilde yine açıklamada sekme olarak görünecektir. Ondan sonra eğer Mac kullanıyorsanız indirilenler kısmında 1.0.1 sürümünü göreceksiniz. Buna yüklemeye başlıyoruz yani. Bir Finder penceresi açalım. Uygulamalarımızı atalım bunu. Şimdi neden iki tane sürüm indirdik? Çünkü ikinci sürüm olmadan bu Tweetbot uygulaması çalışmaz. Bundan sonra yapacağımız şey diğer kısmına giriyoruz ve buradan anahtar zinciri erişimine gidiyoruz. Buradan göreceğiniz gibi kamerayı da size yaklaştırayım iyice görebilmeniz için. Daha da fazla yakınlaştıralım. Şimdi buradan Tweetbot'un yüklediği tokens dediği com tokens Tweetbot account tokens dediği bir uygulama parolasını, bu parolayı silmemiz gerekiyor. Bunu sildikten sonra yüklediğimiz Tweetbot uygulamasına, zaten bu arada görünecektir o. Giriyoruz. Aç diyoruz. Bu uygulama açılıyor. Sign up Twitter istiyor, yani Twitter'a giriş yapmanızı istiyor. Bu artık uygulamaya erişiminizi, hani izin ver, onları şey yapmanızı istiyor. Daha sonra zaten bakın çalışmadığını gösteriyor. Daha sonra ikinci DMG'sini indiriyorsunuz. Birincisini silebilirsiniz. Şu an izin ver diyorsunuz fakat şu an yine hata verdi. Neden hata verdi? Çünkü bu uygulamayı kapatıp birinci sürümünü silmeniz gerekiyor. Hemen silelim. Uygulamalardaydı zaten. Uygulamayı çöp sepetine taşıyoruz. Çöpü boşaltıyoruz. Sildikten sonra indirdiğimiz ikinci DMG'yi şöyle artık yüklemeye başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi yükledikten sonra açılıyor. Ben daha önce bunu yüklemiştim. Artık bir daha nasıl yükleneceğini göstermeyeceğim. Gördüğünüz gibi çok rahat bir uygulama. Yani 42 lira vermeye gerek yok sonuçta. Çok rahat bir uygulama ve bunu gönlünüz rahatça kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.